Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. Şimdi önümüzdeki 2 gün boyunca hava güneşli. Bunu çok iyi değerlendirmem gerekiyor ama sabah 8'e kadar falan çalıştığım için, yani uyandığımda saat zaten 3'tü. Şimdi bir başlayacağım artık hava kararına kadar elimden geldiğince yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi bugün yapacağım iş, binanın içerisindeki ot buradaki kapının ağzında tamamen dolduğu için binanın sonuna doğru traktörle ittirme yapacağım. Bu arada akşam geç saatlerde hayvanlarımı içeri almıştım. Sabah uyuma ihtimaline karşılık da sabah 5 gibi de hayvanlarımı tekrardan çıkartmıştım. Aslında bugün birazcık daha erken kalkabilseydim hemen şurada elektrik telleri çekmem gerekiyordu. Çünkü hayvanların bakın şu ileride gördüğünüz gibi daha yeni yeni çıkan otları kısa kısa onları yemeye başladılar. Yani bugün aslında şu otu bir önce halledip çürümemesi lazım yani bunun. Daha fazla zaman geçmemesi lazım. Diğer tarafta daha hala bir kısım daha otum da var. Onu da içeri almam gerekiyor. Şimdi şu alanı komple boşaltacağım arkadaşlar. Şimdi traktörün tırmığıyla aynı şekilde bir önceki videoda paylaştığım gibi aynı şekilde buradan şimdi binanın sonuna kadar komple bu otu ittireceğim. Sonra yavaş yavaş artık ilerleyen zamanlarda önümüzdeki birkaç gün içerisinde, yani daha da fazla geciktirmeden otu orada böyle direnle böyle havalandıracağım, kaldıracağım vesaire, böyle biraz karıştıracağım yani. Eğer bunu bitirebilirsem hemen bu taraftaki tarlamızdaki arkadaşlar otu da elimden geldiğince orada karıştırmaya çalışacağım. Ondan sonra da hemen buraya teli çekmem gerekiyor. Çünkü artık hayvanlarım yeni çıkan otlara zarar vermeye başladılar. Az önce onların rahatını da ben bozdum. Dördü birden tam bu kapının dibinde yatıyorlardı. Ben traktörle girince hayvanlar ister istemez korktular. Şimdi ben traktörü içeri alacağım bu kapıdan. Hemen tekrardan kapıları kapatacağım arkadaşlar. Yoksa ki hayvanlar içeri girebilir. Bana sıkıntı çıkarabilir. Ben şimdi içeride rahat rahat çalışmaya devam edeceğim. Hayvanlarım da bugün de son kez serbest serbest gelsinler. İnşallah bugün yetiştireceğim arkadaşlar elektrik teli de. Şimdi arkadaşlar şurada geçen seneden kalma ufak bir el arabası kadar bir kum kalmış. Biz burada önceki yılda sıva falan yapmıştık. Şimdi onu kaldırdım buradan. Şimdi ıslak otları sol tarafa, kuru otları bu tarafa doğru ittireceğim. Hem camları falan da açtım biraz havalansın diye. Köpeğimi de getirdim çünkü bayağı bir fare çıkacak yine. Hadi bismillah, kaldığımız yerden devam edelim.
Otun kuru tarafını komple sağ tarafa görmüş olduğunuz gibi yığma yaptım oraya kuruları. Bahçeden yeni getirdiklerimizle komple bu şekilde yaydım arkadaşlar. Aslında aynı hatayı gene yaptım. Şöyle ki traktöre çok getirdim. Keşke biraz daha azar azar getirseydim. Yaşadığım halde tekrar aynı hatayı bir daha yaptım. Azar azar getirseydim otu bu kadar sıkıştırmamış olacaktım. Bu kadar da burada işçiliğim olmamış olacaktı. Neyse bir şekilde hallettim. Burası bitti arkadaşlar. Camları mamları da şöyle açtım. Açılan bütün camları açtım. Şu ileridekileri de açtım arkadaşlar. Şu büyük camları da açtım. Şu küçük camları da açtım. Şimdi böyle havalansınlar. Bu şekilde olursa eğer, yani önceki yıllarda da bu şekilde yapıyordum. Sadece önceki yıllarda bu kadar otum olmuyordu. Aslında otum oluyordu ama otu ben almıyordum arkadaşlar. Buraya taşındıktan sonra, hayvanları aldıktan sonra bu otları artık kendim kullanmaya başladım. Daha önce de yapmış olduğum gibi otları bu şekilde içeriye atıyordum. Bu şekilde yayıyordum arkadaşlar. Çünkü ben balya yapmıyorum. Sadece yerim müsait diye ekstradan balya masrafına girmemek için balya yaptırmadım arkadaşlar bugüne kadar hiç. Çünkü hemen binanın sağ ve sol tarafı, yani taşıması öyle çok zor bir şey değil. İleridekilerinde artık traktörle yayma işi yok. Sadece onları sağa sola yerleştireceğim. Çünkü artık burada kendime bir yer çıktı. Belki şu ileridekilerini arkadaşlar, şu ileridekilerini şuraya kadar sürükleyebilirim traktörle. Aynen o kapının ağzına ne kadar yer olursa benim için çünkü o kadar daha iyi. Çünkü daha dışarıda hala otumuz var arkadaşlar. O otu buraya almam gerekiyor. Şimdi burası atıyorum 2 ay 3 ay kurur mesela.
Diğer otun biçim zamanı ne zaman olursa tam olarak onu bilmiyorum. Ondan sonra tekrar burada kendime yer açmak için bunu traktörle tekrardan bu otları zaten muhtemelen kuruyacaklar onlar. Onları ben tekrardan böyle üst üste yığma yaparım. Tekrardan kendime burada bir alan açarım. Ondan sonra kaldığımız yerden aynen devam ederiz. Yani şuradaki görmüş olduğunuz bir alan kadar da ot var arkadaşlar dışarıda. Yani bayağı bir yoruldum ama ufaktan bir karıştırmaya çalışacağım orada. Çünkü şu anda iki tane acil işim var. Otu karıştırmam gerekiyor. 2 gün sonra tekrardan yağmur gözüküyor. Yani en azından o yağmura tekrardan yakalanmamam lazım. Bu sene yani 2 gün güneş, 3 gün yağmur, bir gün güneş, 3 gün yağmur. Hep bu şekilde gitti arkadaşlar. Yani çok da bir alternatifimiz olmadı. Bir hafta boyunca böyle bir güneş olsaydı zaten ben bu otu biçerdim. Bir gün iki gün dışarıda bekletip hiç karıştırmadan direkt içeri atardım. Çünkü önceki yıllarda böyle yapıyordum. Bu arada Kontes hala fare evinde arkadaşlar. Ben karıştırdıkça fareler çıkıyor. Kontes direkt yakalıyor, yiyor vallahi. Aynı kedi gibi mesela kafasını ve iki ayağını kaldırıyor. Dalış yapar ya, aynı. Kedinin fare yakalaması gibi. Aynı o şekilde dalıyor. Şimdi aynı hataya düşmemek için tekrardan çok mu aldım diye ona bakacağım. Evet, sanki bu bile çok gelmiş ya, aynen. Biraz daha azalmam gerekiyor. Çok sıkışıyor arkadaşlar. En ıslak da zaten bunlar. Diğerleri o kadar değildi ama. Şöyle havalandırarak yapıyorum arkadaşlar. Yani şöyle sallama yapıyorum ki sert olan kısımları komple ayırmaya çalışıyorum. İçi hava alsın diye. Buradaki kalan otumuz da bu şekilde arkadaşlar. Şu ileriye zaten hiç dokunmamıştık. İlerideki sıralar duruyor. Orada 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra var. Bir de şuraya son dakika işte akşam üzeri topladığımız otu yağmur yağacak diye tekrardan toplamıştık. Şimdi az bir şey şuradan denedim ben. Üstleri bayağı bir kurumuş aslında. Şimdi içeride de aslında işim var ama içerideki işi şimdilik bıraktım. Kısmen orada yine bir saatlik falan bir işim kaldı. Dedim buraya bir geleyim dedim. Yarın da güneşli. Ondan sonra tekrardan yağış olduğu için inşallah yarın eğer burayı böyle altlarında kurutabilirsem tekrardan yağmura yakalanmak istemiyorum. En azından burayı da aradan çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü arazi de artık baya baya yeşillenmeye başladı. Yani biz bu otu kaldırana kadar ot çıkacak arkadaşlar, bakın. Şu anda her yer bu şekilde. Hep yeşillenmeye başladılar yani. Bir an önce bu araziyi, otu buradan kaldırmam lazım. Daha tavuk gübresi sepeceğim vesaire. Daha çok işim var. Saat tam olarak 7'de başladım. Saat şu an 8.30. Tam 1,5 saat sürdü ama bitti. Çok şükür, Allah'a çok şükür bitti. Ben ilk başta bitmeyecek zannettim. Şöyle ki ot gerçekten çok güzel kurumuş ama inanılmaz derecede ot çok sık arkadaşlar. Önceki yıl yani biz zaten bu ottan asla böyle verim almamıştık. Hatta ben size çok kısa bir şey anlatacağım. Bundan 2 yıl önce tarlamızı sürerken YouTube'da paylaşmış olduğum videonun altına bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Ondan eğer beni izliyorsa Allah ondan bin kere razı olsun. Demişti ki ben bütün tarlalara reygras ekeceğim demiştim o zaman. O da bana demişti ki ya zaten sen yemsiz, hani mera hayvancılığı yapacaksın. O yüzden niye hayvana tek tip bir ot veriyorsun? Niye sadece reygras ekiyorsun? İşte git 8'li 9'lu 10'lu karışım ek gibisinden söylemişti. O zaman da benim bu otlardan falan hiç haberim yoktu. Velhasıl bu tarlayı sadece o sene yani önceki yıl denemek için ektim arkadaşlar. İlk önce dedim otu göreyim. Bir sene dedim burayı göreyim, ondan sonra ekeyim. Ot çıktı ama böyle seyrekti arkadaşlar. Neyse ben Çok zaman geçirmek istemedim. Bütün tarlaları ektim. Yani 9'lu karışım mera çayır otundan ektim. Önceki yıl ben bütün tarlaları normalde bozmaya karar vermiştim. Yani hepsini bozacaktım. Burayı, binanın diğer tarafını, o büyük 30 dönümlük tarla hepsini bozacaktım. Bana dediler ki ısrarla ya bir sene bekle tohum döksün, bir sene bekle tohum döksün falan. Arkadaşlar gerçekten tohum dökme olayı cidden çok işe yaradı. Yani şuradaki otu görüyor musunuz? Yani ben buradan bir biçimde alsam şu andaki 4 tane hayvanıma net bir şekilde bir kış atlatırım içerideki otla. Yani aynı otu bir daha alayım buradan. Aynı performansı. Hani ikinciye üçüncüye bile gerek yok. Kurumuş. Ondan dolayı 1,5 saatte bitirdim. Kurumasaydı yani bitiremezdim. Ben muhtemelen zaten bu akşam çok güzel uyurum. Çünkü bayağı bir yoruldum yani. Cidden yoruldum. Kolay bir iş değil. Hani ot gerçekten çok sıkı. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil. Ya buradan ne olacak ki falan. Biz de öyle dedik. Ya burası en basit yer. Burayı hemen bitiririz falan demiştik. Yok arkadaşlar yani gerçekten bitmiyor. İnanılmaz derecede. Çok nadir ufak tefek böyle ıslak kalan yerlerde küf var ama çok nadir yani. %1 denecek kadar az. Şimdi ben bunu ters çevirdim. Yarın da güzel bir şekilde güneşte bunlar kurursa, çünkü yarından sonra yağmur yağışı gösteriyor tekrardan. Kurursa ben yarın akşama doğru bunu tekrardan içeri atmaya çalışacağım. Hemen traktörle bu sefer daha az az tırmıkla geri geri ittirerek, yani orada tekrardan sıkışmasını istemiyorum. Çünkü kapının ağzında da bayağı bir ot var arkadaşlar. Bakın arazini şöyle göstereyim size tekrardan. Yukarı kısımlarını falan komple traktörle çekmiştik arkadaşlar. Bakın oralarda ot yok. Topladığım otları da kapıya getirmiştik. Artık bitmeyince de gece 10'a kalınca da dedik burayı yayalım bari. Zaten yağmur gelecek. Yapacak hiçbir şey yok demiştik. Şimdi bunları toplaması en basit. Traktörün arkasına da yine tırmığı takacağım. Geri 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 geri. Orada kapının ağzına kadar taşıyacağım bunları. Ondan sonra tekrar oradan artık dirende falan atmaya çalışacağım. Allah'tan binanın içerisindeki otu yayıyordum. Orada az böyle bir iki saatlik falan bir işim kaldı. Dedim bir dışarıya bir kontrol edeyim bakayım ot ne durumda falan diye bir bakayım dedim. İyi ki de oradaki işimi yarım bırakmışım. Çünkü eğer ben bugün çevirmemiş olsaydım yarın bu sefer tekrardan kuruyamayacaktı veya yarın çevirseydim kurumakta geç kalacaktı. Tekrar binanın içini belki de ıslak bir şekilde atacaktım tekrardan. İçerideki ottan çok çok daha fazla kuru şu anda. Yani hafiflemiş ama cidden çok sık arkadaşlar. İnanılmaz derecede yoruyor yani insanı. Ama şükürler olsun bitirdim. Arazide çok güzel yeşillenme var arkadaşlar. Yani bundan sonraki ot sanki çok daha gür gelecek gibi gözüküyor. Tabii ben bu otu attıktan hemen sonra arkadaşlar traktörle hemen çuvalları dağıtmaya başlayacağım buraya tavuk gübresini. İşte atıyorum oradan 10 tane 10 tane çuvalları tırmaya yükleyeceğim. İlk önce arazinin belli başlı yerlerine böyle çuvalları koyacağım. Sonra tek seferde içeri bir gireceğim arkadaşlar. Tavuk gübresini elimle böyle saça saça komple bu araziye ve diğer yandaki araziye komple tavuk gübresini yayacağım arkadaşlar buraya ki daha güzel bir otum çıksın. Yani tohum saçar gibi saçacağım aslında. Sürekli bilgisayar başında oturmaktansa iyidir. Arada böyle değişik işler yaptığın zaman evet yoruluyorum ama en azından böyle stresimi atıyorum yani. Günde 12-14 saat bilgisayar başında oturmak öyle yani cidden öyle kolay bir iş değil arkadaşlar. Her gün her gün her gün her gün. Ama böyle havalar güzel olduğu zaman işte köyde sağda solda işte hayvanlarla vesaire uğraştığım zaman gerçekten güzel oluyor. Şimdi hayvanlarımı bir kontrol edeyim. Oradan da videomuzu kapatalım arkadaşlar. Buradaki arazide de yani otlar daha önce çok yattığı için burada biçilemeyen yerler var. Yerde yatan yerler de var böyle az da olsa. Mesela şuradaki birikinti gibi yerler de var arkadaşlar. Şöyle. Mesela görüyorsunuz bu şekilde. Çünkü 2 metre civarında ot olduğu için yani o tambur her yeri biçemedi. Böyle kalıntılar falan var. Muhtemelen ben şimdi bunları tırpanla Güzel bir şekilde misine takarım. Bunları bir biçerim ki ot muhtemelen daha güzel çıkar ama yeşillikler de çok güzel çıktı maşallah. Yani ben bu kadar hızlı bir şekilde çıkmasını beklemiyordum arkadaşlar. Yani arazi komple şu şekilde şu anda. Şu anda şunlar da var mesela. Geniş yaprak olarak şunlar da var. Bayağı miktarda çıktı arkadaşlar. Yani bakın şunlardan göstereyim. Yani gerçekten güzel de bir yeşillenme var. Çok acele etmem lazım. Tavuk gübresini falan hızlı bir şekilde serpmem lazım. Yani tırpanla yapsam mı yapmasam mı kararsızım. Bakın şuradaki birikintiyi görüyor musunuz? Şimdi buradan doğru düzgün ot çıkamaz ki. Burası biçilmemiş, böyle kalmış. Gelin bakalım. Vallahi keyfiz yerinde. Sabah 5'ten beri dışarıdasınız. Zaten gece 11'de 12'de içeri alıyorum arkadaşlar. Sabah 5'te dedim hani uyuyakalmayayım. Dedim hayvanları çıkarayım dışarıya. Dedim ben hiç halim yoktu çünkü sabaha kadar zaten sabah 8'e kadar bilgisayarda çalıştım ben. Yani elektrik telleri de falan da çekemedim. Şimdi eğer bu akşam kendimi biraz iyi hissedersem hemen çıtaları zaten hazır. Telleri hazır. Hatta delikleri bile hazır. Eğer kendimi biraz iyi hissedersem hemen telleri falan çekerim. Cihazı falan kurarım. Sabah da en azından hayvanlar dışarı çıktığı zaman elimden geldiğince hayvanların ilk defa tele olan tepkisini de sizlerle paylaşacağım zaten. Daha önceki yıllarda da vardı ama o zaman arkadaşlar videolara daha henüz başlamamıştım o zaman. Tabii onların öyle bir kaydı falan yok. Hayvanlar birkaç kez böyle çarpılıyor, o geliyor işte burnuyla çarpılıyor vesaire. Birkaç kez çarpıldıktan sonra tabii bir zaman sonra alışıyor arkadaşlar. Yani kuyruğuyla falan kontrol etmeye başlıyor, elektrik var mı yok mu diye. Ama tabii ilk başlarda şimdi o teli anlayana kadar o anda telinizi de yıkabiliyor. Ama tabii alışması birkaç gün sürüyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten zamanla alışıyor. Birkaç gün içerisinde alışıyor. Valla keyifleri yerinde. Gerçekten özgürler. Şimdi ben bunları gene 11, 12 gece saatine kadar. Hava da güzel bugün. Hatta belki bugün bunları içeri sokmam yani. Dışarıda yatsınlar bunlar. Aynen. Hiç içeri almaya gerek yok bunları. Bunlar böyle burada toprağın üzerine yatsınlar. Zaten bugün son kez böyle arazi gezebilecekler. Yarın artık sadece yol kısmında gezebilecekler. Başka bir yerde gezemeyecekler. Ben bu akşamları hiç almayayım. Sabah çıkartması da olmaz. Burada kenardaki otunları fazlasıyla yeter. Sular da var zaten orada. Keyifleri yerinde ama dün akşam şu ayağına sprey sıktım arkadaşlar. Ayağında bir arabayı yüklerken bir sıkıntı olmuştu. İpi iple bağladım. İçeri bunu götürdüm. Kafasındaki yuları söktüm ama boynundaki ipi sökmedim. Neden sökmedim? Her ihtimale karşı yine bağlamam gerekirse diye. Normalde onu da sökmek istiyorum. Çünkü ben böyle hayvanları tamamen hani özgür ya, tam özgür olsun istiyorum. Boyunlarına da bir şey olsun istemiyorum. Sadece ilerleyen zamanlarda mecburiyetten zincirle zil takacağım böyle bol bir şekilde. Daha önceki yıllarda yaptığım gibi. Tarlaya gittiğim zaman seslerini duymam lazım yani. Bu arada eğildim. O mavi sprey var bir tane böyle işte bak ayağında, belki şu an karanlık ama gözükmez. Ben şu an çıplak gözle görüyorum. Arkadaşlar tam onu sıkışımla arkaya bana tekmeyi bir salladı. Allah'tan koluma geldi. Kafama falan gelmedi. Karateci çıktı bu. Direkt altına iniyorum. Sprey sıkıyorum. Direkt arka ayağıyla tekme sallıyor. Size akşam böyle kafa lambası takacağım size. Güneş enerjili.
Gündüz şarj olacak güneşte. Akşam da böyle ışık yanacak. Öyle otlayacaksınız. İçeride var arkadaşlar. Eğer öyle bir lastik mastik güzel bir şey ayarlayabilirsem bunların hepsine güneş enerjili lamba takacağım. İçeride lambalarım var çünkü. Gündüz arazide gezerken şarj olsun pilleri. Akşam da otlarken önünü görsünler. Hem en azından tarlaya şöyle baktığım zaman da hayvanların nerede olduğunu falan görürüm. Asıl orada da çok işimiz var. Orada teller çekilecek, elektrik telleri yapılacak, ufak tefek temizlikler yapılacak. Bayağı bir işimiz var. Bilgisayarda da çok işlerim var. Onlar da yoğun. Hepsine aynı anda tek başıma yetişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Her şey bir yere kadar. Olduğu kadar artık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenerek, kanalımıza da abone olarak bize destek olabilirsiniz. Güzel olacağını düşündüğüm diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.